Sevgili kardeşlerim, bütün bunlardan sonra geliyoruz Ermeni meselesine. Hakikaten biz Ermeni vatandaşlarımıza zulmettik mi? Soykırımı yaptık mı?
Hayır.
Alparslan Cennet Mekan bin yetmiş birde Anadolu'nun kapısını açtıktan sonra Roma ordularına karşı büyük bir savaş vermiştir. Türk milletinin adaleti, merhameti, şefkati, ali cenaplığı bu kardeşlerimizi celbetti, cezbetti. Ve bizim saflarımıza geçip Romalılarla savaştılar. Gerek Selçuklar döneminde, gerekse Osmanlı İmparatorluğu döneminde taltif edildiler. Milletvekilliği, nazırlıklar verildi. Danışmanlıklar, müşavirlikler, müsteşarlıklar bunlara verildi. Aramızdan su sızmıyor idi. Ne olduysa bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali'nden sonra oldu. bin sekiz yüzlü yıllardan sonra Avrupa'da kurumlaşmaya başladılar. Ve de muhterem arkadaşlarım Hıncak ve Taşnak örgütlerini kurdular. bin sekiz yüz seksen altıda Hıncak, bin sekiz yüz doksan altıda da on yıl sonra Taşnak Teşkilatı'nı kurdular. Bilhassa Doğu Anadolu'yu cehenneme çevirdiler. Çocuklarımızı, kadınlarımızı, yaşlılarımızı, erkeklerimizi katlettiler. Bilhassa bin dokuz yüz on dört yılının sonunda, on beş yılının başında Rusların Doğu Anadolu'ya ve Karadeniz'e girmesinden sonra çok ama çok şımardılar. Bu dediğimiz işkenceleri, zulümleri yaptılar. O bölgede bulunan, yaşayan kardeşlerimiz, ırktaşlarımız hicret etmek mecburiyetinde kaldı. Bugün hala oradan hicret etmiş, Kayseri'ye yerleşmiş, Konya'ya yerleşmiş, Ankara'ya yerleşmiş, Bursa'ya yerleşmiş, Samsun'a yerleşmiş binlerce kardeşimiz vardır. Bunların sayısı tam yedi yüz bindir. Vatanını terk edip tehcire mecbur edilen bu kardeşlerimizin yüzde sekseni yol hayatı, şartları ve hastalıkları nedeniyle Darül Beka'ya rihlet etmişlerdir. Olayın bu bir veçesi. Yine bin dokuz yüz yirmi yılında, bin dokuz yüz yirmi senesinde A B D Kongresi'ne takdim edilmek üzere Doğu Anadolu bölgesinde altmış dokuz araştırmacı, Amerika Birleşik Devletçisi Devleti'nin araştırmacıları aynen şu raporu veriyorlar.
Bu bölgede, Doğu Anadolu bölgesinde tam bir milyon Türk'ü Ermeniler katletmiştir. Amerika Kongresi'ne bu rapor takdim ediliyor. Ve fırınlarda insanlarımız yakılıyor. Rus arşivlerine göre bu rakamlar beş yüz bindir. Biz o doğru bu doğru bunun üzerinde durmuyoruz. Ama hangisini esas olarak alırsanız alın, bir buçuk milyon insanın heder edildiği, ölüme mahkum edildiği kaçınılmaz bir gerçektir. Bu hakikatler ortadayken nasıl olur da Fransız parlamentosu Türkler Ermeni soykırımı yaptı şeklinde meclislerinden bir karar çıkartabilirler? Demek ki, demek ki Batı bize bir hayırlı rüya görmeyecek. O halde kendimizi aldatmanın bir manası yok. Bu hakikatler ortadayken ve de şu anda Ermeniler Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne tazminat davası açtılar. Yarın da toprak davası açacaklarından hiç ama hiç kuşkunuz olmasın. Ve Ermenistan askeri hazırlıklar yapmakta. Rusya, Yunanistan ve Kıbrıs Rus Rum kesimiyle askeri işbirliği içine girmişlerdir. Ermenistan'a, Yunanistan'a ve adalara S üç yüz füzeleri yerleştirilmiştir. Ermenistan Rusya ile ortak savunma projesi hazırlığı içerisinde bulunup bizlere savaş sinyalleri göndermektedir. Yani burası güya onlarındır, bu memleketi alma düşüncelerini ishar ve ispat etmektedirler. Gelecekler mi? Gelebilirler mi? Gelirlerse ne olur?
Görecekleri var. Ermeni şaşırma.